Arkadaşlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna hayırlısıyla başlamak pazar günü başlıyoruz. İnşallah hepimiz için ve bütün takımlar için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bütün yönetici arkadaşlarıma ve futbolcularıma hoş geldin diyorum. Her zamanki gibi olduğu gibi yine genç arkadaşlarımızla beraber, genç çocuklarla beraber bu lige devam edeceğiz. Çocukları yetiştirip başka bir yerlere götürmek için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. İnşallah hayırlısını diliyorum herkes için ve başarılar diliyorum bütün takımlara.
Yine Tekirdağ'ın en başarılı, en değerli antrenörlerinden bir tanesi Necdet Çakır'la anlaştınız. Evet Necdet Hocam, ne söyleyeceksiniz?
Ya ben e, camiaya yabancı değilim. Uzun süreden beri, kurulduğundan beri e, beraberiz burada. E, üç tane şampiyonluk yaşadık. Hatta bir genç takımla Türkiye şampiyonluğu yaşadık. Başarılı olduğumuz dönemler oldu, çok oldu. Geçen sene bayağı bir sıkıntılı bir dönem geçirdik. Genç arkadaşlar e, son maçta e, şansa e, kümede kaldık. Yani şansımız yaver gitti. Bu sene şimdi daha tecrübeli, buranın daha önceden formasını giymiş arkadaşlar var. Ee, diğer takımlardan üst düzey oynamış oyuncuları aldık şimdi. Bu sene daha iyi yerde ligi bitireceğimize inanıyorum. Ben de diğer takımlara, bütün takımlara bu sezon e, başarılar diliyorum. İnşallah sakatsız bir sakatlık olmadan e, bitiririz. Bu sene daha ciddi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah başarılı olacağız.
Mahallemizin gençleri iki kulübü birleştirmek istedi. Biz de oturduk, iki yönetim karar aldık. Bu sene ve bundan sonraki seneler için daha iyi bir mahallemizi temsil edecek bir takım kurarak, gençleri yetiştirerek, daha tecrübeli arkadaşlarımızı araya alarak, gençleri bu işin içine sokarak bayrağı onlara devretmek için şimdi onlara önderlik yapıyoruz. Bu sene böyle bir oluşumla başladık. Güzel de bir oluşum. Genç arkadaşlarımız da taşın altına bayağı elini koydular. Biz de onlara önderlik yaparak bu lige bu şekilde, bir şekilde girelim. Seneye de ve bundan sonraki seneler içinde mahallemizin büyükleri, bizler elimizden gelen her şeyi zaten yapacağız. Ama amaç burada e, gençlerimizi bir araya toplayıp onlarla birlikte nasıl yol yürüyebileceğimizi herkese göstermek.
Bak biraz daha çekeyim seni.